Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yepyeni bölümüne çok az vakit kaldı arkadaşlar. Bakalım otuz bir bölüm nasıl geliyor? Acaba Eda ve Serkan burada neler konuşuyor? Çok heyecanlıyım yeni bölüm için. Evet arkadaşlar, umarım güzel bir bölüm olur. Ee, siz de akşam saat e, sekizde T V'den e, dizimizi izleyin lütfen. Çünkü bu dizimizin e, reytingleri için çok önemli. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.